Bugün evrenin doğuşuna en büyük gizemlerden birine tanıklık edeceğiz. Big Bang, evrenin nasıl başladığını, büyüdüğünü ve şu anki haline nasıl geldiğini keşfedeceğiz. Hazır mısınız? Bölüm 1, EvreninBaşlangıcı. 13.8 milyar yıl önce evren hiçbiri görmediğimiz bir şekilde inanılmaz bir sıkışıklık ve sıcaklıkta tek bir noktada bulunuyordu. Tekillik dediğimiz bu nokta, her şeyin, zamanın, uzayın, madde ve enerjinin başladığı yerdi. Ama nasıl böyle bir şey mümkün oldu? İşte bu, Big Bang'in tam olarak ne olduğunu anlamamızı sağlayacak soru. Bölüm 2, Big Bang patlaması. Big Bang aslında bir patlama değil. Düşünmeniz gereken şey bir büyüme. Evren inanılmaz bir hızla genişlemeye başladı. O kadar hızlıydı ki bu genişleme zamanın başlangıcına, uzaya ve maddeye şekil vermeye başladı. İlk birkaç saniye evrenin sıcaklığı milyarlarca dereceydi. Bölüm 3. İlk elementler. Big Bang'dan sadece 3 dakika sonra evrende ilk temel elementler hidrojen ve helyum oluştu. Bu ilk atomlar evrenin gelecekteki yıldızlarının, gezegenlerinin ve yaşamın temel yapı taşlarıydı. Yıldızlar henüz doğmamıştı ama evren malzemelerini bir araya getiriyordu. Bölüm 4. Evrenin soğuması ve yıldızların doğuşu. Evren genişledikçe soğudu ve birkaç yüz milyon yıl sonra ilk yıldızlar doğdu. Bu yıldızlar evrendeki ilk ışığı saçmaya başladı. Aynı zamanda bu ilk yıldızlar büyük patlamalarla ölmeye başlayarak evrene ağır elementler bıraktı. Bu gezegenlerin ve yaşamın temel yapı taşlarını sağladı. Bölüm 5. Evrenin bugünkü hali ve geleceği. Bugün evren hala genişliyor ve bu genişleme giderek hızlanıyor. Bilim insanları evrenin geleceğini araştırmaya devam ediyor. Belki bir gün bu genişleme duracak ve bir büyük çöküş yaşanacak. Ama şimdilik bu büyüleyici hikayenin sadece başlangıcındayız. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın ve hangi tarihi olayları ve kişileri görmek istediğinizi yorumlara yazınız. Tarihle kalın.